Merhaba arkadaşlar. Evet, fileyi kaldırdık. 3 gün içinde otun alı. Evet. Adeta ot bürüdü. Filenin altından. Şöyle gösterelim. Devam edelim. Evet, sırganlar. Evet, yemek yapılacak duruma gelmiş sırganlar. Bu şekle geldi. Evet, bir hafta içinde adeta ot kaplamış ortalığı. Karadeniz bölgesinde böyle bir olay oluyor. Hemen ufak bir yağmurda topraklar yeşeriyor. Bu şekilde. Evet, fındıklarımıza. Bu şekle geliyor. Evet, hurmalarımız da sararmaya başlamış. Yavaş yavaş. Evet. Açluvaz diyoruz biz bunlara. Gördüğünüz gibi adeta dizde ot olmuş neredeyse. Ayak boyunu geçiyor otlar. Çok sabah çisesi olduğundan kaynaklanan bir şey herhalde. Ona buluyorum. Bundan kaynaklanan bir şey. Her taraf yemyeşil. Geçen günlerde Ankara'daydım. Yeşilliğin yesi yok. Evet. Burası da Samsun Çarşamba. Gördüğünüz gibi o da eksik olmuyor tarlalarda. Bundan verimli oluyor tarlalar. Evet, bu şekilde fileleri komple kaldırdık. Tarla işleri komple boş. Evet, bir dahaki sene nasip olsa devam edeceğiz. Bundan sonra bu gördüğünüz şu kuru dalları geziyorum. Bu gördüğünüz dallar bahçelenecek. Ona göre bu sene bir erken bahçelamayı düşünüyoruz. Elmalar hep yere düşüyor. Gördüğünüz gibi. Evet, ağaçlar neredeyse elma kalmıyor. Nemden dolayı kaynaklanan bir şey bu. Bu elmaların düşmesi. Çok fazla nem olduğu için. İncirler desen, evet, onlar da şişelermeye başlamışlar. Evet, gördüğünüz gibi. Yani bunlar hep çisenin etkisi. Evet, sabahleyin çok duman vardı. Çise inmiş yere. Aynı yağmur yağar gibi. Evet. Altta kalanı kurtarıyor şu şekilde. İncirle. Hem çise yemeyen yerle.
Bir de ters duranla. Şu şekil. Ters duranla sineklenmeye başlamış. İncir. Bakalım sağlam incir bulabileceğiz mi? İncek bölüm. Şunda var ama çok yüksek. Bu da yeni olmuyor uğraşı. Hemen olmaya başladığı an yeşermeyi durmuş. Şu şekilde içi güzel. Hı. Bir daha bakalım. Evet, arılar çalışıyor. İncirde. Bu şekilde gösterelim. Bak içi tam olmadan yeşermeyi durmuş. Güzel de içi. Tadı olarak güzel. Evet. Bize hayırlı günler dileriz. Slogan belli. Köylünün işi bitmez. Evet. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Burası Samsun Çarşamba.